Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi tüm ümmeti Muhammed'imizin üzerine olsun inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün konumuz zikir arkadaşlar. Zikir çekerken yedi kat semadaymış gibi hareket edin. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruhaniyetiyle hareket edin. İslamiyet'in çok önemli bir kilit noktası. Eğer bunu yaparsak doğru ve gerçek ortaya çıkacaktır. İkinci hususumuz hatme ve rabıtadır. Kalbinde zikredilerek Allah'ın Allah'ın vesilesi olur. Allah dostlarıyla beraber. Bunları niye anlatıyorum? Niye anlatmak zorunda kalıyorum arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim'de geçen Yahudi sisteminin şimdiki yani Siyonizme karşı en büyük silahtır. En büyük silahtır. Zikir, hatme ve rabıta, bunların devamlılığı ise doğru ve gerçeklerin ortaya çıkmasına vesile olur. Allah dostlarının himayesi altında. İlk videomda anlatmıştım. İkinci en büyük Siyonizme karşı en büyük silah Allah dostlarıdır. Allah dostlarının ve Kabe'nin yani Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem etrafa asılması, Allah dostlarımızın duvarda asılması, iş yerlerinde asılması, bunu ilk videomdan anlatmıştım. Devamlı anlatacağım doğru ve gerçeklerin ortaya çıkması için arkadaşlar. Resimlerin görüşte açılarından nur tevekkül ettiğinde bu bedenlerin kalp kapakçıkları mühürlü olanların yani Siyonizmin, o Yahudi kesiminin kalp kapakçıkları mühürlü olduğundan nurdan kendilerini tutamayacaktır. Tutamadıklarında o nur kapattığında kalbindeki pis lekelerle bile olduğu yerde helak olacaklardır. Bu da İslamiyet'in en büyük şifrelerinden biri arkadaşlar. Allah'ın ondan sonra Allah'ın emrettiği gibi tevekkül ve teslimiyeti yeryüzüne hakim kılacak. İslamiyet'in yeni çağı işte o zaman tam o dakika o saniyede başlayacaktır arkadaşlar. Dinlediğiniz için Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.